Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Yunus ve bugün sizlerle Clash Royale'de efsane bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. Nasıl bir seri diyeceksiniz bu? Ee, şu ana kadar yapılmış mı bilmiyorum. Belki küçük kanallar yapmış olabilir ama ben, benim baktığıma göre ne yabancı kanallarda gördüm ne de Türk kanallarında gördüm böyle bir seri. Yani bayağı bir e, uğraşacağım olacak bir seri arkadaşlar bu ve bayağı da eğlenceli olacak ve sizler de istiyordunuz. E, Clash Royale'de turnuva yap diyordunuz. Fakat turnuva benim e, şartlarımla ilgili bir şey olacak. Yani şimdi göreceksiniz arkadaşlar. İlk öncelikle bütün hepsini kapıştırmayacağız. Yani şimdi göstereceğim arkadaşlar sizlere. Şimdi e, turnuva yapacağız. Clash Royale'de en güçlü kartı belirlemeye çalışacağız. Ama ben de şimdi diyeceksiniz ki sen de dört tane kart açık değil diyeceksiniz. E, evet şimdi hepsini söyleyeceğim arkadaşlar. Ama benim diğer hesabımda e, hepsi açık zaten arkadaşlar. Onu da buradan söyleyeyim. Neyse. Şimdi olayımız şu. E, ilk öncelikle bütün destansı kartları kapıştıracağız ve en güçlü destansıları alacağız. En başa bakalım en güçlü destansı kart hangisiymiş onu öğreneceğiz. Bir videoda bunları yapacağız. Şu an bu videoda bunları yapacağız arkadaşlar. İkinci videomuzda ise en güçlü ender kart hangisi onu deneyeceğiz. Sonra üçüncü videomuzda da en güçlü sıradan kart hangisi onu deneyeceğiz. En sonunda ise efsanevi kartları belirleyeceğiz. Yani en güçlü efsanevi kart hangisi onu belirleyeceğiz. Ee, bunlar e, kendi aralarında yani kendi faktörleri arasında turnuvasını yapacağım. Bunların en güçlülerini böyle en başa koyacağım. Onlar ayrı olacak zaten. Ondan sonra ise e, bütün hepsini bir videoda kapıştıracağım. Şimdi diyeceksin ki neden hepsini birden kapıştırmıyorsun? Tek tek böyle seri haline ayırıyorsun bunları diyeceksiniz bana. Arkadaşlar burada altmış beş yetmiş tane şu an kart var arkadaşlar. Oyunumuzda yetmiş tane kart var ve hepsini kapıştırmam yaklaşık böyle bir e, yarım saat kırk dakikalık bir video yapacak. O yüzden de bu kadar uzun şu anlık uğraşamayacağım. Neden? E, ilk önce böyle dört serilik bir video hazırlayayım. Ondan sonra hepsini bir video toplayıp özel otuz dakikalık turnuva yapacağım. Yani bütün hepsini karıştıracağım. Bir de yakında daha birçok kart gelecek. Ben zaten bu serinin iki üç bölümünü yapana kadar şu e, elektro büyücü ve diğer kartlar da açılır ve hepsini birlikte o şekilde yapmayı planlıyorum arkadaşlar. Yani diğer kartlar da bu seriye e, dahil olacak. Yani hiçbir şekilde bir sıkıntı etmeyin arkadaşlar. Fakat şimdi diyeceksiniz ki büyüler e, nasıl olacak? Bakın burada gördüğünüz gibi kasırga var. Mesela kasırga binaya hasar vermiyor. Şimdi serinin ayrıntısı zaten bu. Kası, e, mesela binaya ne kadar hasar verecek ona bakacağız. Zaten hepsi de e, eşit seviyelerde olacak arkadaşlar. Çünkü dostluk savaşlarında bildiğiniz üzere bütün kartlar eşit seviyelere bölünüyor. O yüzden de hiçbir şekilde adaletsizlik olmayacak.
Dediğiniz gibi e, büyüler nasıl bir hasar verecek diyeceksiniz. Mesela kasırga e, bu seriye dahil olmayacak. Ya da öfke bu seriye dahil olmayacak. E, dondurma da bu seriye dahil olmayacak ama e, dev iskelet, cadı, balon, prens, e, bebek ejderha, e, yıldırım hasar veriyor. Bayağı bir hasar veriyor hem de. Yıldırım, kara prens, ondan sonra e, iskelet ordusu. Bunların hepsi zaten destansı arkadaşlar. Korumalar, zehir, Pekka, golem, e, X-I'yi ve goblin fıçısı ve son olarak da atıcı. Başka yok arkadaşlar. Zaten burada bir öfke var. Öfke de zaten hasar vermiyor binaya. O yüzden onu e, devre dışı <laughs> bırakacağız. E, belki büyüler arasında bir kapışma yapabiliriz arkadaşlar. Onu da siz belirlersiniz. Bu seri ilerledikçe büyüler arasında da bir kapışma yapabiliriz. Onu da ayrı bir şekilde planlamasını yaparız arkadaşlar. Başka bir e, şey var burada. Prens var bir de. Ha, Prens'i zaten diğer destede var aynen, neyse. Hepsini tek tek kapıştırmaya başlıyoruz arkadaşlar. Bayağı bir açıklama yaptım çünkü e, bu seriye başlarken biraz açıklama yapmam gerekiyordu açıkçası. Hadi bakalım, ilk önce destansıları kapıştıralım. Bir dahaki bölümde de hangi e, kart türünü kapıştıralım, onu bana sağdaki i harfinden e, yazın arkadaşlar. Efsanevi kapıştır demeyin çünkü elektrik büyücüsü daha gelmedi. Onu da elektrik büyücüsü geldikten sonra yapacağız arkadaşlar. Şimdi bakalım, ben de merak içerisindeyim. En çok hangisi daha fazla hasar verecek? Bu arada e, denge denge değişiklikleri var. E, şu anlık denge değişiklikleri uğramadan yapıyorum bu e, şeyi. Mesela balonun iki kat daha hasarı artacak falan filan. Ama bunları da herhalde bütün kartları hepsini aynı anda kapıştıracağımız zaman kararlaştırırız. Ama şimdilik destansılar arasında hangisi daha güçlüymüş ölçelim bakalım. Balonu hemen atıyorum arkadaşlar. Bakalım balon ne kadar hasar verecek. Normalde biliyorsunuz ki dengeleme değişiklikleri güncellemesinden sonra bayağı bir hasar artacak ama yapacak bir şey yok. Şimdilik böyle deneyeceğiz. Oo, neredeyse yıktı zaten abicim orayı. <laughs> Vallahi bayağı yıktı. Tamamdır. Şimdi balonu kullandık. Balon sekiz yüz beşe kadar indirdi. Şimdi prenses, e, prenses diyorum. Prense bakalım. Prens ne kadar hasar verecek? Ben de merak içerisinde bekliyorum. Prens bayağı indirir ya. Belki de kulesini bile yıkar. Aynen, belki de kulesini bile yıkacak gibi gözüküyor yani. Yani kulesini yıktı ama e, zar zor yıktı yani. E, kulesini yıktı arkadaşlar ve üç bin üç yüz elli yediye kadar indirdi. Yani Prens bayağı bir başarılı oldu e, şu anlık. Şimdi arkadaşlar iki tane kartı denedik. Bir tanesi sekiz yüz beşe kadar indirdi. Diğer ikisi de hem kuleyi yıkıp hem de üç bin üç yüz elli yediye kadar indirebildi. Şimdi biz hemen üç yıldız alalım. Sonra tekrardan başlayacağız. Diğer kartları deneyeceğiz. Tamamdır. Kaptık arkadaşlar. Şimdi ee, hangileri denemiştik? Balonu denemiştik. Ee, şeyi de denemiştik. Prensi de denemiştik. Şimdi kasırga atalım. Zaten kasırga hiç işe yaramayacak. Tamam, neyse. Fazla makaraya gerek yok. Şimdi Kara Prens'i deneyelim bakalım. Kara Prens ne kadar hasar verecek? Onu da hep beraber görmüş olacağız.
Ama belki de e, balonu geçemez ya. Balonu bence geçemez. Balon biraz daha önde e, gider gibi gözüküyor. Oo, yine iyi hasar verdi ha. Ama balonu geçemedi arkadaşlar. Şimdi dev iskeletine kadar hasar verecek. Ona bakalım. Ama balon de, e, şeyi geçti yani. Neydi onun adı? Kara Prens'i geçti. Balon Kara Prens'i geçti. Şimdi bakalım dev iskelet acaba balonu ya da prensi geçebilecek mi? Bence prensi geçer ya. Yok, prensi geçemez de, de şey balonu geçer. Oo gülüm, bu bayağı vurdu ya. Zaten orayı yıkacak. O garanti bir şey ama oradan sonra gidemez. Tamam. Bu sadece bir kuleyi yıktı kaldı. Prensi geçemedi ama balonu geçti. Tamamdır. Şimdi e, yine aynı şekilde üç diyeceğiz. Ondan sonra diğer e, iki tane kartı kapıştıracağız. Her seferinde iki kart, iki kart kapıştıracağız. Biraz uzun sürüyor biliyorum. Benim de emeğimi bayağı bir alıyor. O yüzden de bir like atarsanız sevinirim. Serinin devam etmesi için bir de. Şimdi bebek ejderhayı deneyelim arkadaşlar. Bebek ejderhada biliyorsunuz ki e, en son gelen dengeleme güncellemesinden sonra e, biraz güçlendi ama yine de o kadar da rakiplerini ezecek kadar gücü yok. E, yani canı az birazcık. bin sekiz yüz altmış dokuza kadar indirdi. Ben zaten bunların hepsini videonun sonunda bir e, toplama yapacağım. Bakalım şimdi cadıyı atıyorum. Ama e, bebek ejderha bayağı bir az e, hasar verdi. Gördüğünüz üzere bir de bütün e, şeylerimiz neydi? Destansılarımız hepsi dört seviye zaten. Hiçbir şekilde haksızlık yok yani. Onu da buradan söyleyeyim. Evet. Cadı biraz daha fazla hasar verdi e, bebek ejderhaya göre. Çok az daha bir fark var. O yüzden cadı e, bebek ejderhanın önüne geçti. Şimdi diğer savaşımıza geçeceğiz. İlk önce hemen şunları bir atalım. Evet arkadaşlar, sonunda savaşa girebildim. iki saattir uğraşıyorum ki e, savaşa girebileyim. Ha, çünkü bizim klandaki arkadaşlar diyorum ki video çekiyorum, turnuva yapıyorum, ellemeyin diyorum. Adamlar illaki saldırıyor yani, anlamadım. Ben de bir tane arkadaşı atmak zorunda kaldım. Çünkü adamı üç defa uyardım. Ama adam anlamadı. Şimdi hangi kart kaldı arkadaşlar? Hangi kart kaldı? Yıldırım kaldı. Yıldırımı da hemen deneyelim arkadaşlar. Şimdi Yıldırım üç tane yere vurduğu için, tamam mı? Yıldırım üç tane yere vurduğu için aslında buna böyle bir e, avantaj sağlamamız lazım ama yapacak bir şey yok. Sadece şuraya atacağız. Yıldırım da aslında bir büyü. Aslında Yıldırım'ı bu listeye sokmam biraz hata çünkü Yıldırım arkadaşlar bir büyü olduğu için biraz sıkıntı yaşayabiliriz. Çünkü normalde Yıldırım üç tane yere aynı anda vurabildiği için yani biraz haksızlık olacak Yıldırım büyüsüne. Yapacak bir şey yok herhalde. Bunu tamamen yaptığımız bir turnuvada düzeltiriz, hatasını karşılarız. Zaten birinci olamaz hiçbir türlü. Yani üçlü vursa bile, yani üç ile çarpsak bile hasarını yine aynı şekilde birinci olamaz ama olsun. Neyse. Herhalde elimizde şu anlık bir kart kalmadı e, atacağımız bu destede. Diğerki desteğe geçelim arkadaşlar. E, hepsini de ben videonun sonunda hesaplayıp kim kimin kazandığını zaten söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi diğerki desteği alalım arkadaşlar. Burada da bayağı bir kart var. Ee, burada zehir büyüsü de var. Zehir büyüsü de aynı şekilde çoklu bir hasar veriyor ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Onlarda biraz haksızlık olacak. Bu arada internetim biraz sıkıntılı, kusura bakmayın.
Şimdi bakalım sıramızda hangi e, kartımız var. Bence X-Y'ni kullanabiliriz arkadaşlar burada. Bakalım bunu tek başına eritip de bakalım ne kadar vurabilecek. Hep beraber görelim. İlk önce X'yi deneyeceğiz. Evet, X'yi zaten tek başına bir kuleyi halledebiliyor. Hatta diğer kuleyi bile tek başına yıkabilir. Ama sadece bir binayı buradan yıkabiliyor. Yani normal attığımız yerden sadece bir binayı yıkabildiği için yapacak bir şeyimiz yok açıkçası. Onu da buradan söyleyeyim. Evet, e, X'yi burada kaldı. Sadece bir tane bina yıktı kaldı. Normalde mesela e, şuraya koysak, mesela şuraya koysak X'ini üçünü birden yıkamaz da iki tanesini yıkar şu sol ve sağ kuleyi ama yapacak bir şeyimiz yok arkadaşlar. Sadece bir yere koyup e, ikisini birden alabiliyor mu ona bakacaktık. Ama alamıyordu zaten arkadaşlar. Şuraya mesela ortaya koyduğumuz zaman ikisini birden zaten vursa bile alamaz. E, amacımız şu, şu kuleyi yıkıp orta kuleye gitmesi amacımız. O yüzden de öyle bir kural ihlali olamaz. Şimdi Pekka'yı deneyelim arkadaşlar ama Pekka'yı şimdi şey vuracak mı? O orası da var değil mi? Evet, tekrardan girdik arkadaşlar. Şimdi ilk önce küçükten başlayalım bence. Şundan başlayalım ama bu tek başına bence kuleyi yıkar gibi geliyor bana. Ama deneyelim bakalım. Denemekten zarar gelmez. O orayı yaparken biraz da hızlandırmak için olayı Goblin fıçısını da sağ tarafa atalım. Ha, sol tarafa işte, pardon. Bakalım hangisi daha çok hasar veriyor. Ama e, iskelet ordusu yıkamadı. Ama iyi de hasar verdi yani. Evet, dört yüz elli yedi can bıraktı. E, Goblin fıçısı da bin yedi yüz doksan iki can bıraktı. Hemen arkadaşlar e, bu arkadaşı da üçleyelim, yani kendimi üçleyeyim. Şimdi ise arkadaşlar Golem'i deneyelim bakalım. Golem ne kadar hasar verecek. Bence Golem bir kuleyi yıkar, hatta orta kuleyi de gider. Prensi bile geçebilir yani. Belli olmaz yani. Ne yapacağım? Golem'den sonra da atıcıyı deneyelim. Sonra zehiri falan deneyelim. Hadi oğlum biraz daha vur. Vur vur vur. Golem prensi geçebilir ya, aynen. Prensi geçebilir. Baksanıza şuraya, deli olan ya. Vallahi billahi ama e, golemi de e, Pekka geçebilir yani, böyle mevzu var. Şimdi bence Pekka golemi geçecek zaten. Orası garanti bir şey gibi geldi bana. Evet, golem iyi bir hasar verdi ya. Bayağı bir iyi hasar verdi. Neredeyse e, yok şey prensi zaten geçti aynen. Şimdi atıcıyı da sol kuleye atıyorum. Zaten ana kule vurmayacak buraya. Bakalım atıcımız ne kadar hasar verecek. Hep beraber öğrenmiş olalım. Sonra e, bu korumalar kaldı. Korumalar, zehir kaldı. Bir de Pekka kaldı.
Atıcı da e, bin üç yüz otuz dokuza kadar indirdi. Bayağı bir iyi bir hasar verdi açıkçası. Evet, şimdi zehir büyüsünü deneyelim ya da Pekka'yı mı deneyelim? Pekka sonraya kalsın ya. Pekka bayağı bir baba yiğit bir kart olduğu için Pekka sona kalsın. Bakalım Pekka Golem'i geçebilecek mi? Hep beraber göreceğiz. Ee, bundan sonra da ne var elimizde? Ama zehir bayağı bir az hasar verdi ya. iki yüz, iki bin iki yüz seksen dörde kadar indirdi. Neredeyse e, en kötü efsanevi kart gibi bir şey oldu bu. Goblin fıçısını şuraya atalım çünkü elimize korumaların gelmesini bekliyorum hala. Abicim korumalar niye gelmiyor? Hala anlayamadım ya. Neyse. Atıcıya atalım. Şimdi korumalar geldi elimize zaten. Korumaları da şuraya atalım bakalım. Korumalar e, zehiri geçebilecek mi? Bunu öğrenelim bari. Korumalar zehri geçti gibi gözüküyor arkadaşlar. iki binden aşağı indirdi. Aynen iki binden aşağı indirdi. Şimdi ise e, üçleyelim. Ondan sonra Pekka'yı deneyeceğiz arkadaşlar. Çünkü zaten hasar aldı buralar. Şimdi koca yürekli Pekka'ya geldi sıra. Evet, Pekka'yı hemen attım buraya. Bakalım Pekka Golem'i geçebilecek mi? Şu an lider sırasında Golem gözüküyor. İkinci sırada e, Prens gözüküyor. Bakalım Pekka kaçıncı olacak? Bence Pekka ikinci ya da üçüncü ya da birinci olabilir ya. Birinci ya ikinci ya üçüncü. Bence birinci olacak ama ya. Bayağı bir iyi gidiyor çünkü. Ulan bu tek başına neredeyse üçler lan kuleyi. <laughs> Vallahi üçleyebilir ha. Oğlum. Abi Pekka bayağı baba yiğit ya. Şuraya baksanıza. Pekka şu an birinci sırayı kendi adını yazdırdı. Oo arkadaşlar bence en güçlü kart bölümünü bile Pekka oturabilir ama bilemiyoruz. Yani her şey e, sonradan belli olacak tabii. E, siz de bakarsınız arkadaşlar, e, en güçlü kart size göre de hangisi? E, destansı olarak yazarsanız sevinirim. Zaten belli oldu. Pekka e, birinci sırada arkadaşlar. İkinci sırada Golem, üçüncü sırada Prens. E, gerisini de ben montajda bakarım arkadaşlar. Çünkü şu an aklımda değil çoğu. O yüzden de e, yapacak bir şey yok arkadaşlar. üç tanesi aklımda ama. İlk üç zaten aklımda. Evet. Neyse. E, bu turnuvanın da burada sonuna geldim arkadaşlar. Umarım bu turnuvayı beğenmişsinizdir. Daha fazla turnuva videoları gelmesi istiyorsanız like atarak, yorum yazarak ve de kanalıma abone olarak bunu sağlayabilirsiniz. Herkese iyi günler.